Turan Turan yemedi yemedi. Benim ben yemedi gitmişsin gitti Allah gitti. Aman diyeceğim bir bayramdı bayram Novruz bayramı Novruz bayramı bayramdı ben diyeceğim. Hayda doğru ya Novruz bayramı ben bak işte baktım sabah anlamışım Novruz bayramı da.
Ben.
No, alo, Novruz bayramınız mübarek olsun.
Uh.
Tabii ki de ya.
No.
Tabii ki de ya.
<laughs>
Novruz bayramı değil mi sizde?
Yes.
Tabii ki de yanımda size.
Yes.
Sağ ol.
Bir şey ama kimin nefret bilmem Allah ki kimiydi? Kim nefret bayram tavsiye ederim soruşmadı.
Ben.
Ben te, e, ben tanımadım konuşun konuşun. Ya uzak konuşun sağ ol.
Babam da gelmedi babam da gelmedi. Çeçeğini Allah Allah bunu da kim oldu bilmiyor. Rahat ben diyeyim, rahat ben diyeyim, konuşacağım gelem nasıl babam geleceğim baxarsan yaxşı. Yaxşı yaxşı baxıram buna yaxşı yaxşı.
Bir dakika bir dakika ben uşak mıyım Allah aşkına ben uşak mıyım? Ben bakasında da.
Ben.
yirmi üç Nisan bayramı oldu tabii ki de ya.
No.
yirmi üç Nisan değil mi? Uşak bayramı.
No.
Ne bayramı? Novruz bayramı da.
<laughs>
Niye diyorsun? Novruz bayramı değil mi?
Yes.
Onda sağ ol. Novruz bayramımız mübarek.
Uh.
Tabii ki de yap.
Uh.
Galiba de uşak bayramı Türkiye'nin değil mi?
Kapı diyeceğim, açayım diyeyim ben. Temizlik güzel şeydi. Komşu selam, komşu selam. Ha, dışarı bu çalıydı. Ha ha, ben bayramda temizlik yaptım ya, yaxşı kimmişəm, böyüdü, kimdə bunu çalmışam. Ha ha, biraz önce ben niye gelmişim, bize de sevmedim, var sevmedim. Bu zaman koymam çok severim, çünkü işte. Yoktu, yoktu, onda yoktu, var yine ama çıran tutup, kıyım, sen kırdı, tutulladı. Ha ha, yaxşı, yaxşı. Ben diyeyim daha, salamat ol. Gələrsin abi, akşam gələrsin bize, bayramda çekerim, qonaqlarımız gələcək, bizim kardeşim gelecek ya. Yaxşı, yaxşı, gələrik, gələrik, bayramda mübarək, gələrik, gələrik. Ha, inşallah demek istedim, çabuk gel oldu, biraz barıştık. Oldu Allah, oldu Allah, Allah, bayram oldu, temizliğini yaptım, bayram oldu, ben Novuz bayram oldu.
Da bayramımız Novruz bayramımız mübarek olsun.
Şimdi kar yakın, gördürsün, ben gördüm, toprak gelmesin, de kar yakın, ne yaxşı, ben de fevrada yapmadım, ben de yapmam başladı.
D D D D.
Sizə deyəsən bunlar dəli vaxt deyil yani sana göre ya. Böyle ya cık.
Yaxsın da yaxsın, Allah sana kaçma.
D D D D.
Bayram oldu, bize niye bana kalmıştı o?
Diyor neye baktın Allah aşkına ne televizyon neye baktı olsun niye ben diyor çarpı biri vardı baktı olsun.
Bir dakika salak mısın? Ben ne şey hemen Allah Allah.
D D D D.
Ne?
Sabah akşam gelirse bize, akşam konak gelirse.
Yaxşı yaxşı gıcık.
Bu ne iş haberler? Allah aşkına ne iş haberler? Ne işte haberler Allah aşkına. Ben geldim, ben geldim, hoş geldin, ben geldim. Davul bayramı oldu, gelip konaklar geldi. Gel işte bir yerden, gel işte, toraba yapmadım bir yerden, gel işte. Ha ha ha, geldim, bir de geldi işte, bir, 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 bir de geldi. Tom da geldi, ben de geldi işte. Ha, gelsin, hoş geldin. Ben de gel, gelsin. Kardeşim de gelecek. Ben dedim, Çınar ben de gelecek. Ben de, ne oldular, sonra komşular da gelecek.
Yaxşı, yaxşı. Ben niye böyle başladım? Bu da önce maçımda. Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Hoş geldin, geldim, geldim. Bayramın mübarek. Geldik, bize geldik, geldik, bize geldik, geldik, bize geldik.
No, no, no. Nya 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 nya. Nya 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 nya.
Bize geldik. Hoş geldin komşu, hoş geldin. Tutuk hoş geldin. Ne kendi, seni ne kimin görünmüşsün? Ben kapı diyeceğim, açım bir dakika sohbet edelim. Ben geldim kardeşim, ben geldim, hadi ben geldim, hoş geldin. Ben de Allah Allah geldim, ey Allah. Ben de geldim, ben de geldim. <coughs> Hoş bulduk, hoş bulduk. Bir dakika sen ne olsun, niye yaşıyorsun? Ay, oğlum nerede? Ben de falan ben onu diyorsun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Bir de oğluma geldi, geldi. Biliyor, en şeyde oynuyor. Ben buradayım, burada. Hoş neden sen neden, neden yaşıyorsun? Oo, geldin mi? Ne, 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 sen neye geldin ben işte? Ben kitap, kitap. Ha, nasıl yaptı? Kim oldu Allah aşkına? Bayram adam için. Atam vardı. Ne, ne bayramı geldi, anlamadım. Ne bayramı geldi, ne olur bayramı? Ötesi zaten Allah aşkına bir de yaptı yaşta artık. Allah aşkına diyorsan ne devam besleyeceğim. Boğuşmayın, boğuşmayın Allah aşkına boğuşmayın. Ne boğuşuyorsun kardeşiniz? Kapı dördüğü açıyor. Müdür geldi neyse. Hoş geldin, hoş, hoş bulduk, hoş bulduk. Sen de yaxşısan, hoş geldin, ben ben diye bayram oldu hep gidiyorum tamam mı? Bayram oldu demişim ya ama orada. Hoş geldin abi müdür, hoş geldin. Neden de yaxşısan, neden müdür geldi yaxşıdır. O niye gelmedi? Adı Turan ne? Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben de beş dakika, on dakikalık gelmişim. Uşaklar, qonaqlar, qonaqlar diyeceğim, ben de diyeceğim, anasının yanına diyeceğim. Müdür, müdür, ben ne diyeceğim ben de? Ben e, işi var diye, ailesinden diye, ailesinden diye, bayramına gönderdim, gelmedi işte. Bayramını derdim, ben dedi, ailesinden bayram bayram olmak istiyor. Ha ha ha, hapşiren bayramı mı kaldı Allah aşkına? Var gel gel, kapının önündeyse. Ben geldim, bayram oldu, mübarek oldu, selamlar, herkese selamlar. Turan sen selamlar. Oo, Çiğdem benim, teyzem bayram mübarek, teyzem yaxşısan, sonra yaxşısan yani, çat bana işte. Yaxşıyam, yaxşıyam, sana teyzem yaxşısan.
Yaxşıyam, yaxşıyam. Ha, hamı geldi, geldi, hamı süpüre geldi, süpüre geldi ama yaxşıyam zaten.
Bir dakika, bir dakika, kardeşim de gelecek. Bir göz diyorsun.
Ben.
Ben bir dakika geleceğim yazım bir dakika hediye al geleceğim.
No.
Gelmeyeyim.
Uh.
Hediye alayım.
No.
Arabaya gelme ha.
No.
Ha, gelmeyeyim ben gidelim de.
Ho ho ho.
Ben gel gel diye de durun gelmeyeyim.
Uh.
Geleyim.
Uh.
Gelmeyeyim geleyim.
Yes.
Tamam da.
Tabii ki Allah aşkına.
Ha, yaxşı, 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 gözlüyorum. Ha, bu ne sen kapıda önündeyse. Geldi de, hoş geldin.
Hoş bulduk ben yine. Ne tane yaxşısan? Kardeşim ben nerede yaxşısan dedi.
Yaxşıyam, yaxşıyam. Ben de Novruz Bayramı'nı tebrik ediyorum. At, at neydi kardeşler yanıma çıktı. Daha yetersen yani.
Adım ne nerede? Ben yine adım ne hoş. Bir de tebrik için, tebrik için çok sağ ol. Ha, sağ ol çok. Sağ ol çok sağ ol. Tebrik için çok sağ ol. Kardeşim ben nerede yaxşısan? Ne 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 görünmüyor. Ne iki gün görünmüyor. Ha değil mi? Görünmüyor. Bakıdaydım ona göre. Neçə? Neçə? Ha ona göre de Bakıdaydım. Görüm bayramına da sağ ol sağ ol.
Çok da bir şey demeyeceğim. Buyurun yemeği olsa, buyurun. Hoş yemeği olsa. Yemeği olsun yani. Boş, e, şeyleyin yani. Çok hoş yemek, qəşəng yeməklər yazmışım. Beğendi, çok beğendi olsun. Oo, yaxşıydı, yaxşı. Allah toxlarını ey, az daha doyursun. Ben işlep dedim. Ha, sağ ol, sağ ol. Az daha, Allah az daha doyursun. Ne diyorum da diyeyim salamat ol. İşim var. Allah toxlarını az daha doyursun. Ne diyeyim, bayram oldu. Tabii inşallah bereketli gene. Novruz bayramı inşallah. Bereketli ol inşallah. Gittim ben de salamat bayram oldu. Bir bereketli olsun inşallah. Çekim, ne sen mi dedim istem tamam. Bayram oldu demeyeceğim salamat ol. Gittim ben yine tamam salamat ol. Turan salamat ol. Ha, inşallah bul gələr, bul, bul, bul. Təbrik edirəm sizə. Mən getmirəm, ben yemək yemiyorum deyirəm. Ha, bereketli olsun inşallah, bereket. Evet, torap diye diye, günler Allah aşkına. Pul pul değil durma. Bereketli olsun inşallah. Novruz bayramımız bereketli olsun inşallah. Amin. Kalsın kan yettim salamat yatmaya gidiyorum. Ee. Bir dakika, bir dakika, geçmeyeyim. Ben şimdi musiqi çalacağım. Beş, beş dakikada dayan, altı dakikada dayan, yani ben musiqi çalacağım.
Oh, çaldım çaldım. Ne kadar yaxşı yine. Ay çaldım yoksa atla
No, no, no.
Yine. Allah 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 ben de. Yat yat yat. Akşam gece oldu da diye yatak. Yok ya. Bir de bayram olsa bize diye. Ben bunu yorulmuşum diyeyim diye. Ben de yorulmuşum ya diye.
Kardeşim ben de geliyorum salamat ol. Özel yaxşı bax. Ne olur bayramı təbrik edeceğim. Bereketli gelsin inşallah. Gelsin. Telefon aşağıda no yes değil mi daha? Yaş bayramdan bayramı təbrik. Sağ ol sağ ol kardeşim sağ ol. Benim hoşum geldi no yes değil mi? Sağ ol da. Özel yaxşı bax. Gelersen abi. Bir de gelersen olsun. Gelersen yani.
Bu da bitti. Ya bunun elin işi biraz yığıştırmak kaldı. Ay yorulmuşum. Sabah yığıştırdım bunlar. Ben de dedim yatmaya kalktı. Salamat ol diyeyim yatmaya da. Yere kalsın. Kere kalsın, kere kalsın. Yatmaya da diyelim. Ben de dedim yatmaya usta. Ben de diyeyim yatmaya. Ben de ben dedim yatmaya. Tam tam taraf ne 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 kalsın. Kere kalsın, ne kalsın. Ben diyeyim. Baba diye here kalsın sen de. Hadi diye here kalsın sen de. Here kalsın. Tamam.
Oyun oynamaq istəyirsiniz haydi oyundan girin. Haydi oyunu gözəl dünyamızın məhəlləsinə girin.
Yine reklamlar, yine şartı, güzel dünyamızın grubuna hoş geldiniz. Qoşulun və qoşulun. Oklu.
Qoşulun qoşulun ha doğru. Yere qalsın balam, yere qalsın, olsa yere qalsın.
Ben.
Nasıl yaxşı bayram olsun, mübarək olsun.
Uh.
Kaç pul niye vermem olsun yine?
No.
Gel abi vereceğiz.
No.
Benim de kaç pul gel abi bugünkü benim gelene kalmasın da.
Yes.
Vereceğiz.
Uh.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey pulu da vermişsiniz diye sana gel
Ho ho ho.
Vereceğiz.
Uh.
Gece şey kalsın sağ ol.
Uh.
Ya da güçsüz de bayram günü zəhm.